İyi günler arkadaşlar. Bu dersimizde periyodik sistemin tarihçesi ve modern periyodik sistemden bahsedeceğiz. Günümüzde 118 element olduğu bilinmektedir. Bu elementlerin özelliklerini tek tek öğrenmek yerine elementleri gruplandırarak bu grupların özelliklerini öğrenmek daha kolaydır. Birçok bilim insanı bu şekilde düşünerek elementleri çeşitli özelliklerine göre sınıflandırmaya çalışmıştır. Bu sınıflandırmaların yer aldığı çizelgeye biz periyodik sistem adını veriyoruz. Günümüzdeki periyodik tabloya, yani periyodik sisteme en yakın sınıflandırma Lothar Meyer ve Dimitri Mendeleev tarafından yapılmıştır. Tabii daha çok Dimitri Mendeleyev'in ismi ön plana çıkmıştır. Mendeleyev'in periyodik tablosuna bakarsak, günümüzde kullanılan modern periyodik cetvelin oluşturulmasına kadar birçok gruplandırılma yapıldığını söylemiştik. Fakat elementlerin modern sisteme en yakın ve ayrıntılı sınıflandırılması 1869 yılında Rus kimyacı Dimitri Mendeleev tarafından yapılmıştır. Mendeleev o gün için bilinen 63 elementi sınıflandırmıştır. Bu elementleri atom kütlelerine göre sıralamıştır. Mendeleyev'in asıl başarısı atom kütlesinden ziyade elementlerin fiziksel ve kimyasal özelliklerini dikkate alması, aynı özellikteki elementleri alt alta yerleştirmesidir. En önemlisi de boş bıraktığı yerlere ileride bulunabilecek elementlerin yerleşebileceğini öngörmesidir. Yani varlığını tahmin ettiği elementlerin daha sonraki yıllarda bulunmasıyla farklı elementlerin de bulunabileceğini ispatlamıştır. Tabi Mendeleyev'in en büyük yanılgısı elementlerin özelliklerinin atom kütlelerine bağlı olduğunu düşünmesiydi. Periyodik özelliklerin atom kütlesine göre genellikle bir düzen göstermesi sadece rastlantıdan ibarettir. Moseley ve periyodik sisteme bakarsak, evet, Mendeleyev'den sonra İngiliz fizikçi Henry Moseley X ışınları ile yaptığı deneylerde çeşitli elementlerin atom numaralarını bulmuştur. Elementlerin fiziksel ve kimyasal özelliklerinin atom kütlesine değil atom numarasına, yani proton sayısına bağlı olduğunu kanıtlamıştır. Henry Moseley periyodik cetvelin atom numarasına göre düzenlenmesini sağlamıştır ki modern periyodik tabloda zaten atom numarasına göre dizilmiştir.
Modern periyodik cetvelde grup ve periyotlara bakarsak, periyodik sistemdeki yatay sıralara periyot, düşey sütunlara ise grup adını veriyoruz. Periyodik sistemde 7 tane periyot, 18 tane grup bulunur. Gruplar harf ve sayı ile veya IUPAC'ın yani Uluslararası Temel ve Uygulamalı Kimya Birliği'nin önerdiği şekilde yalnızca rakamlardan oluşan sistemlerle adlandırılır. Evet, bu rakamlar 1 ile 18 arasında. A grubu elementlerine biz baş grup ya da ana grup elementleri diyoruz. B grubu elementlerine ise yan grup elementleri de denir. Yine B grubu elementleri geçiş metalleri olarak da adlandırılır. Periyodik sistemde ilk periyotta 2, ikinci periyotta 8, üçüncü periyotta 8, dördüncü ve beşinci periyotta ise 18 element bulunmaktadır. En fazla 18 element alabilecek şekilde düzenlenen periyodik sistemde 6. ve 7. periyotta bulunan 32'şer elementten 14'er element tablonun altında iki yatay sıra halinde yer almaktadır. İlk yatay sıraya lantanitler, ikinci yatay sıraya ise aktinitler diyoruz. Evet, periyodik tabloyu incelersek arkadaşlar, bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane periyodumuz var. 7 tane periyot var. Şöyle 1, 2 diye sayarsak arkadaşlar 18 tane de grubumuz var. Bakın şu çukurda kalan B grupları şöyle çizersek. Evet. Burası B grupları. Şu iki kısımda arkadaşlar A gruplarının olduğu yerler. Şu aşağıdaki iki sıraya bakarsak bunlar periyot değil. Dikkat ediyoruz. Bakın şurada lantanitler yazıyor. Buradaki elementleri buraya sığdıramadığımızdan dolayı periyodik sistemin yapısı bozulacağından dolayı aşağıda yatay sıra halinde gösterilmiş lantanitler ilk sıra, aktinitler de aşağıda gösterilmiş. Yine periyodik sistemde bazı grupların özel isimleri vardır. 1A grubuna biz alkali metaller diyoruz. Evet, 1A grubuna. Şöyle bir geri gelirsek arkadaşlar 1A grubu burası. Bakın hidrojen hariç, hidrojen ametal, rengi farklı zaten dikkat ederseniz. Hidrojen dışındaki elementlere, 1A grubu elementlerine biz alkali metaller diyoruz. 2A grubuna toprak alkali metaller. Hemen tekrar geri gelelim. Bakın 2A grubu burası.
Hepsi metal. Toprak alkali metaller. 3A grubunun toprak metalleri. 3A grubunun olduğu yer burası. Evet. Toprak metalleri adını veriyoruz. 4A grubuna arkadaşlar bakın ilk elementi karbon. İlk elementin adını veriyoruz. Karbon grubu. 5A grubunun özel adı yine ilk elementinden alıyor. Azot grubu. 6A grubu oksijen grubu ya da kalkojenler olarak da adlandırılıyor. 7A grubunun, evet 7A grubu burası. 7A grubunun elementlerine ise biz halojenler adını veriyoruz. Son olarak 8A grubu elementlerine ise soy gazlar, asal gazlar adını veriyoruz. B grubu elementlerine geçiş metalleri, lantanitler ve aktinitlere ise iç geçiş metalleri adını veriyoruz. Evet arkadaşlar, bir sonraki dersimizde buluşmak üzere. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.